Başkanım dışarısı kar kış kıyamet. Aç kaldık, mahsur kaldık. Yardım et bize, yardım et.
Evlat bakacağız bir çaresine. Bakacağız. Çok soğuk mu?
Tufan var, tufan.
Hı, kasırga mı?
Katrina da olabilir.
Gibi diyorsun. Halledeceğiz çocuk, korkma. Geldiği gibi gider. <laughs> Ah ah. Arkadaşlar bakın size sistemimi kibar yapacağım. Saygılı yapacağım. Sene 2016 28 Ocak gibi civarı bir şey. Ondan sonracığıma ve biz bu 4 saattir ben bana başkanım diye hitap eden arkadaşımızın yanında mahsur kaldım. Evime gidemiyorum hava muhalefetleri yüzünden. Ey CHP! Burası CHP'ye bağlı değil mi? Ey CHP! Ey Kılıçdaroğlu! Sana sesleniyorum. Arazöz gider diyorlar. Gitmez. Karküreme geçer diyorlar. Geçmez. Buraya sadece safrina sofra tuzu lazım ya. Bunu bir gün önceden <coughs> buraya atacaksınız bu tuzu. 4 saattir. Evde su yok. Hayat suyu aradık. Adam saat 6'dan beri kapalı. Yemek yiyeceğiz. Kuryeler çalışmıyor. Sayın arkadaşımız evi tam takır kuru bakır. Dolapta bir portakal, bir mandalina, doğru mu yavrucuğum? Beni onayla, sesli olarak onayla.
Portakal mevcut.
Portakal mevcut, portakal sıkacak bir cisim yok. Yani şurada 78 yaralı, 116 ölümlü kaza oldu. Ara sokak ya, burası Seyran Caddesi. Fazla uzak bir yer değil. Çok kar var mı?
Biraz mevcut.
Biraz mevcut tipi. Ama
Orta halli. Tipi orta halli.
Ufak kar yağış. Afyon'daki belli bir geçidi gibi.
Aynen.
Aynen. Bir bakalım. Bir sayın izleyicilerimize de bir gösterelim. Bu CHP zihniyeti, bunlar meyve veren ağacı da taşlar. Bunlar amına koyayım, yerler ıslak. Dikkatli olun. Ha? Ey CHP! Bir hava durumuna bile hükmedemiyorsun. Bir hava durumunu doğru bilemiyorsun. Bu meteoroloji CHP'nin değil mi? Saat 4'ten beri kar var, kar var, kar var, kar var. Saat 7'de kar bir başladı. Maşallah her zaman olduğu gibi zenginin damına, fakirin amına. Bu zihniyet. Bakın arkadaşlar. Gelin sokağa gösterelim size.
Dikkat et, eğilme, düşersin. Çok kayıyor orası, boş ver. Sokakta 1 metre kar var. Yemin ediyorum. Mahsur kaldık. Bir su istiyoruz. Sayın arkadaşlar. Yani bakın ciddi ciddi giyindim. Evime gideceğim, barkıma gideceğim. Gidemiyorum ya. Bir sayın kameraman arkadaşım, sigaram var mı ya? Ben çok efkarlandım ya. Ben çok sinirlendim ya. Yemin ediyorum videodaki doğallığı bozdum ya. Kasıntıda çekmiyorum fark ettiyseniz bakın. Şurada. Sen o ara Seyran'ı Meyran'ı çek, beni çekme. Beni bırak Seyran'ı çek. Beni bırak Seyran'ı çek. Bakar mısın o Çamlık Parkı, Mamlık Parkı? Ne olmuş oralar? Gözüküyor mu oralar? Sayın efendim, biz Ankara'da mahsur kaldık ya. Bir adım ilerleyemiyoruz. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Susadım. Bakın açım. Benim 6 saatte bir yaklaşık 1000 kalori ihtiva etmem lazım. Ben çok zorlanıyorum öteki türlü. Gerçekten. Buna bir çare bulun. Bana belediyeyle bir sıcak çorba ulaştırın. Bir su ulaştırın. Bana bir şey yapın. Ben çok zorlanıyorum. Lütfen. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Bu benim eski Türkiye'ye de lanet olsun. Yaşasın yeni Türkiye. Bunlar meyve veren ağacı da taşlar. Bunlar solcu diye sağcı da aslında. Neyse. Arkadaşım videoyu kapatalım. Benim sinirim geçmiyor. Kapatalım. Teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için. Bay bayınız. Hoşça kalınız.